Ben mevcut iktidar zihniyetinin e, Cumhuriyet ilkeleriyle barışık olmadığına inanıyorum. Zira ne laiklikle barışıklar. Zaten kendileri söylüyorlar bir insan ya laiktir ya Müslümandır diye. Hı hı. Mesela meclis başkanı seçtikleri ağababaları bir tanesi e, laiklik anayasadan çıkarılmalıdır diye beyanatı var. E, hukuk devletine olan saygıları zaten ortada. Onu tartışmaya bile e, değmez. E, Türkiye Cumhuriyeti ne diyor? Demokratik, laik. Demokrasi de zaten e, özgür olmayan ülkeler statüsündeyiz. E, Afrika ülkelerinin altındayız demokrasi endeksinde. Demokratik, laik, hukuk, sosyal devletten de anladıkları işte. E, bugün de konuşmasında söyledi. Biden'a hitaben konuşma yaparken patates soğan dağıttık dedi. E, so- <laughs> Vallahi dedi. Ben utandım dinlerken. Bari onu başka konuşmada söyle. Yani <laughs> veya işte otobüsten çay fırlatmayı veya makarna fırlatmayı falan bunlar sosyal devlet olarak görüyorlar. Hatta onların yine bir M K Y K üyeleri bundan beş altı sene önce yeni bir devlet kuruyoruz, Erdoğan liderliğinde ister beğenin ister beğenmeyin diyebilmiş bir adamdır. Hangi devleti yıktın, nasıl bir yeni devlet kuruyorsun? Bütün bunları alt alta yazdığınız zaman işte Atatürk Havalimanı'ndan ismin kaldırılması, ne bileyim T C ibaresinin banka tabelasından kaldırılması, ordudaki bazı harp okullarındaki değişiklikler, şunlar bunlar. Bunları mesela Erdoğan'ın bir lafı var, dini değerleri yaşamın merkezine alacağız. Yani laiklikle hiçbir uzaktan yakından alakamız yok diyor bir başka deyişte. Onun için Nutku, ha, bu, bütün bu laflardan da işte alt, alt düzey bir ilçe eğitim müdürü cesaretlenip nasıl olsa bana bir şey olmaz, belki terfi ederim, belki milletvekili adayı yapar beni falan diye. Bunlar da e, uygulamada çıtaları yükseltip nutkun dağıtılmasını öğrencilere e, yasaklıyorlar. Bu eğitimin her, her kesiminde görüyoruz bunu, bunu, bu benzer şeyleri. Türkiye böyle bir yola girdi maalesef.